İyi günler arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Dicle Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir yenilikten bahsetmek istiyorum. Artık tek ders sınavları dilekçeyle olmayacak, online başvuru sistemi üzerinden olacak. Bunun için ne yapacağımızı adım adım takip edelim. Öncelikle O B S'den öğrenci girişini yapıyoruz. Biz daha önceden yapmıştık. Yapmıştık arkadaşımız. Açılan bu sayfada başvuru işlemleri kısmını tıklıyoruz. Başvuru işlemlerinde tek ders başvuru kısmına geliyoruz. Burada sizin kalmış olduğunuz o tek dersi bulmaya çalışıyoruz. dört dönemin sonunda iki yıllıklar için, dört yıllıklar için daha farklıdır. Bulduğumuz ders özel eğitim bir öğrencimizin kaldığı ders kırk yedi ile kaldı gözüküyor ve bu dersi seçiyoruz. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Henüz bu dersin kesinleştirme işlemini yapmadığımız için seçilen dersleri kontrol et butonu var. Seçilen dersleri kontrol et butonuna tıkladığımızda kontrol başarıyla tamamlandı. Kesinleştirme işlemi yapabilirsiniz dediğinde tamamı tıkladığımızda artık tek derse girmeye hak kazanmış olabiliriz. Değerlendirmeler sonucunda buna karar verilir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.